Mayın tarlası Laos'tan herkese merhaba. Şu anda dünyanın en az gelişmiş ülkelerinden bir tanesi Laos'tayım. Resmi adıyla Lao Demokratik Halk Cumhuriyeti. Yaklaşık 7 milyon 8 milyon nüfus var burası buranın. Abi çok garip bir ülke. Şu an başkent Vientiane'dayım. Bu başkent ülkenin güneyinde yer alıyor. Burası başkent Vientiane'ın en işlek caddelerinden bir tanesi. Çok değişik bir ülke. Hani söylemek, anlatmak istediğim şeyler var. Çünkü burada yaşam tahmin edemeyeceğimiz gibi akıyor. Dünyadaki birkaç komünist ülkeden bir tanesi burası. Hatta hala komünizm kaldı mı diyebilirsiniz. Komünizm olan bir ülkeyi gösteriyorum şu an size. Abi Laos, neden bu arada, neden mayın tarlası dedim? Çünkü Laos dünyada en çok bombalanmış ülke. En çok bombalanmış ülke. İkinci Dünya Savaşı sırasında Avrupa'ya atılmış bomba sayısını düşünün. İkinci Dünya Savaşı'nda bütün Avrupa'ya atılmış bomba sayısından daha fazla bomba atıldı. Buraya Vietnam Savaşı sırasında Amerika tarafından. Yaklaşık 2 milyon ton bomba abi. 2 milyon ton. Şöyle düşünebiliriz. Vietnam Savaşı zamanı 9 yıl boyunca Amerika ülkeyi her 8 dakikada bir bombaladı. Her 8 dakikada bir bomba yağdırdıklarını düşünün. Ve şu anda ülke çok gelişmemiş, aşırı az gelişmiş bir noktada. Bakın size başkentin şu an en işlek noktalarından bir tanesini gösteriyorum. Laos 1953 olması lazım. 1953'e kadar Fransız sömürgesi bir ülkeydi. Keza Kamboçya gibi. Ve diğer Çin'in de ülkeleri gibi. İşte bu bölgedeki Kamboçya, Vietnam buradan sömürgesini çıkarttı. Buradan sömürgesini çıkarttı. Ardından da Vietnam Savaşı başladı zaten. Bu ülke bir türlü belini doğrultamadı. Ülkede şu anda hala yüz binlerce, sayısını kimse bilmiyor abi. Ülkede o kadar fazla patlamamış mayın var ki, bomba var ki ülkede tarım yapılamıyor. Ülkenin gelişememe sebeplerinden bir tanesi, hatta en büyük sebeplerden bir tanesi bu. Amerika'nın bu ülke bombalaması. Bak şehirdeki en gelişmiş şey şu billboard.
Keza az turist var bu şehirde. Çünkü dediğim gibi bu şehir başkent, yaklaşık 800 bin nüfusu var. Ve hiçbir şey yok şehirde. Hani şaka şaka yapmıyorum. Gerçekten hiçbir şey yok şehirde abi. Böyle market var işte, yemek gece marketi. Yani burada çok ilgi çekici bir şey yok. İnsanların yaşam stili ilgi çekici. Vientiane'daki. Ki keza Laos'un diğer şehirlerine gideceğim. Orada hayat daha başka akıyor duyduğum kadarıyla. Bak böyle güzel meyveler var. Fiyatları da göstereceğim. Markete de gireceğiz. Ağzınız açık kalacak. Şöyle market. Buraya da dalacağım abi. Önce biraz anlatayım istiyorum. Birazcık şöyle dolaşalım sokaklara. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Bu ülke bu kadar bombalanmış. Dünyanın en çok bombalanan ülkesi. İşte şudur budur. Anlattığım size olayları. Neden abi? Vietnam Savaşı'nın alakası ne Laos'la? Bu ülkeyi niye bombaladılar? Bu ülkeye neden ben mayın tarlası diyorum? Vietnam Savaşı sırasında Kuzey Vietnam'la Güney Vietnam arası bir bağlantı noktası yoktu. Ve hani askerlerin keza erzağın da bir şekilde kuzeyden güneye gelmesi gerekiyor. Ama Amerika Vietnam'ı öyle bir bombalıyormuş ki başka bir geçit yolu arıyorlarmış. Laos'ta gizli geçitler, bu tarz şeyler. Kuzey Vietnam'dan Güney Vietnam'a bu gizli geçitler sayesinde geliniyormuş zamanında. Amerika'da demiş ki ben bu işi bozarım aga demiş. Bombalamış da bombalamış. Yani öyle bir canilik. Bir sürü sakat insan var bu ülkede. Hala insanlar ölüyor. Hala patlamamış bombalar var. Ki ülkede yeşillik alanların çoğuna, çoğuna demeyeyim de yeşillik alanlarda girilemeyen bölgeler var. Çitlerle çevrilmiş bombadan dolayı. Bomba olabilir. Atıyorum şansınızı zorlarsanız büyük ihtimalle çok affedersin paramparçık olursunuz bir ormanda. Bilmediğiniz bir yere gidersiniz. O açıdan çok dikkatli olmak lazım. Komünist olması birçok ilginçliği beraberinde getiriyor abi. Mesela ne? Şimdi size söyleyeyim. Dünyanın en gelişmemiş ülkelerinden bir tanesi. Ve ülkede abi başkentteyim şu anda. Ya hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Gerçekten çok gelişmemiş bir şehir. Türkiye'nin atıyorum herhangi rastgele bir şehrine gidin, buradan çok daha gelişmiştir. Eminim. Ben Bayburtluyum Türkiye'de. Bayburt'a birkaç defa gittim. Bayburt bence daha gelişmişti abi. Öyle. Şimdi bunların komünist olması ne anlama geliyor? Bunların komünist olmaları ülkedeki her şeyin devlet kontrolünde olması. Özel sektörün neredeyse olmaması. Şimdi özel sektör olmayınca yatırım da gelmiyor ülkeye. Bir para akışı gelmiyor.
Tek partili rejim var ülkede. Abi tek partili rejim düşünsenize. Muhalefet yok. Sene 2025. Ülkede muhalefet partisi yok. Kimse muhalefet olamıyor. Kimsenin başka bir görüşü olamıyor. İnsanların hayatı burada çok garip. İnsanların hayatları nasıl? Yani politikadan uzaklar. Politikayla alakaları yok. Herkes işine, okuluna gidiyor. Akşam ailesine geliyor. İşte dinleri, bütün dinlerini yaşıyorlar. Ev, iş, aile, dinleri. Çok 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 sakin bir ülke. Aşırı derecede sakin ki keza gördüğüm bir başka bir şey. Bu da çok ilginç. Hostelde kalıyorum şu anda ve herkes çok yaşlı abi. Herkes çok yaşlı. Şehre gelen turistler de çok yaşlı. Şehirde yaşayan turistler de çok yaşlı. Burası tam anlamıyla bir emekli şehri. Şehirde ben 100 yaşında, 90 yaşında, 80 yaşında İngilizler. En çok onlar var. Öyle söyleyeyim size. Ülkenin turist ortalamasını alsanız yaş ortalaması 45 falan çıkar. Çok ilginç bir şey. Pardon, şehrin. Vientiane'ın. Diğer şehirlere gideceğiz. Vang Vieng'e yarın otostopa başlayacağım sabah. Orayı da göreceğiz. Orası hakkında çok ümitliyim. Söylediklerine göre yemyeşil bir yer. Bu arada burada doğa yok abi. Başkentte doğa yok. Nehir var. Tayland'da uzanan bir nehir. Ama nehirde yani ya hiçbir olay yok. Güzel bir şey yok. Şöyle burası yemek marketi. Birazdan gireceğiz buraya. Yani komünist bir yönetim var burada. Hiçbir şekilde bir gelişim gösteremiyorlar. Ülkedeki, bakın size şunu söyleyeyim. Ülkede 2021 yılına kadar modern bir demir yolu yoktu. Bu inanılmaz bir şey. 2021 yılına kadar modern bir demir yolu yoktu. 2021 yılında da Çin yaptı. Çünkü abi adamlar dedi ki lan bizim de hani ya bizim de ekmeğimiz görülsün, adamlara da yardım edelim. Tabii kendi çıkarlarını düşünüyorlar önce. Keza Tayland yardım ediyor Laos'a, Çin yardım ediyor. Bu ülkeler de yardım ediyor. Laos dışa bağlı bir ülke. Bu ülkelere bağımlı. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İlk demir yolunu, ilk modern demir yolunu Çin yaptı 2021 senesinde. Çin de bir proje için yaptı bunu. Kendi ekonomileri için. Keza yine en işlek sokaklardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi dümdüz. Dümdüz. Tayland Bangkok'u izlediniz büyük ihtimalle. Aradaki fark abi.
Komünist bir yönetim. Her şey devlet kontrolü altında. Tek bir rejim var. Tek partili bir rejim. Sonuç bu. Kibarlar, nazikler, tatlı bir halk. Yani keza bunu Tayland için de söylemiştim. Bu coğrafyadaki halk, erkekler, kadınlar genelde çok fit görünüme sahipler. Erkekler genelde böyle obez ve erkeği göremezsiniz neredeyse. Keza kadınlar da obez göremezsiniz. Genel anlamda fizikleri düzgün. Lan. Fizikleri düzgün bunların. Hem beslenme tarzlarından birçok birçok farklı yönden. Keza burada Laos'ta Tayland'da olduğu gibi uyuşturucu diye bir şey yok. Yani işte o ot satan yerler yok. Onun gibi yerler yok. Burası gerçekten emekli hayatı yaşanabilecek bir şehir. Ama ben yaşamazdım. Ama bir gün görülmesi gereken bir yer bu ülke. Garip çünkü. Dünyada kaç tane şu an komünist ülke kaldı abi? Ülkedeki fiyatlara gelecek olursak, ülkedeki fiyatlar çok çarpık. Çok ucuz aslına bakarsanız. Size şöyle söyleyeyim. Mesela 21 bin lak, yani Laos para birimi 21 bin lak 1 dolar ediyor. 40 lira civarı ediyor. Benim de kafam karışıyor bu arada. Benim de kafam karışıyor. Gerçekten kafa karıştırıcı. Şimdi sizi markete sokayım önce. Market fiyatlarını görelim. Ardından gece marketine gideceğim. Keza buranın yemeklerin tatlarını görelim. Evet, şu anda D-Mart'tayız. Burada 7-Eleven yok abi. Mesela merak edebileceğiniz 1 dolar 40 TL. Böyle içecekler. Keza biralar. Bakın Carlsberg 17.000 kip. Bira fiyatları bu şekilde. Alkol fiyatları. Alkol fiyatları çok ucuz. Gerçekten de çok ucuz. Keza sigara fiyatları. Yani ağzınızı açık bırakacak seviyede. Sigara fiyatları şöyle söyleyeyim, bir paket sigara yaklaşık 10-15 Türk lirasına denk geliyor. Bir sigara, 20 sigaralı bir paketten bahsediyorum. 15-20 lira. İnanılmaz ucuz. Şöyle biraz alkol fiyatları. Bak. Tiger 17.000. Çok ucuz abi. 30 lira 40 lira bira. Kola fiyatı, bir kolanın fiyatı 15-20 lira. Bu çok değişmez zaten. Bu şehirde, başkentte Vientiane'da çok çok az market var. Çikolata fiyatlarını göstereyim.
20 bin, 20 bin. Durian meyvesi kurutulmuş bir şekilde. Meyvelerin kurutulmuş halleri. Genel anlamda burası Tayland'dan daha ucuz bir ülke. Laos daha ucuz bir ülke. Ah, et fiyatları. <laughs> Mesela tavuk göğsü 40 TL. Bak şu 40 TL, 21 bin kip. Evet, 40 TL, 1 dolar ediyor. Ve şimdi size bir sorum var. Size manav reyonunu göstereyim. Şöyle değişik değişik meyveler. Tatlı patates, Japon patatesi. Keza altın armut. Çok değişik meyveler var. Elma, Apple Fuji Small. Burada elma pahalı. Elmanın pahalı olduğunu daha önce duymuştum. Bazı meyveler çok aşırı pahalı. Bak erik mesela 175 bin. Bizim coğrafyamızda bunların fiyatları çok uygun. Bunları kıyasla. Ama ya burası da başka bir yer sonuçta. Yetişen var, yetişmeyen var. 5000 mango. 55 bin. Bu ne kadar ediyor? Bu 2 dolar. Bir kilosu mesela şu 250-300 gram. 4 tane alsan, 4 tane alsan 100 lira ediyor. Tanesi 20-25 TL falan. Mangosu inanılmaz lezzetli. Kırmızı guava. Keza değişik meyveler. Sapodilla. Altın ejderha meyvesi. Keza bunun başka rengi de var. Bu meyve var. Çok değişik meyve bu. Rambutan. Bunun da kilosu 40 bin yaklaşık. Bu da 2 dolardan biraz daha az yapıyor. Longan var. Şimdi size soru bak. Aha. Salakka. Bunu hiç tadına bakmadım. Bilmiyorum. Durian meyvesi var. Durian meyvesini zaten eğer ilk Tayland videosunu izlediyseniz orada denemiştim. Güzel de bir anısı olmuştu durian meyvesinin. Tantan'la öyle tanışmıştık. Papaya meyvesi. Kocaman. Keza avokado. Beyaz ejderha meyvesi. Buradaki karpuzlar bu şekilde gözüküyor. Tatları hiç lezzetli değil. Bizim Türkiye'deki karpuzlar çok lezzetli abi. Şimdi yorumlara yazın. Bu meyveleri denememi ister misiniz? Hepsini şöyle güzelce alayım, keseyim, doğrayayım. Bir lezzet tadımı yapalım. Nasıl olduğunu anlatayım size. Yanıma da birkaç tane eleman alayım. Çok abuk subuk insanlar var burada. <laughs> Bu şehirde çok abuk subuk insanlar var. Gerçekten şu an çok böyle Garip bir arkadaş ortamım var Vientiane'da. Hiçbir yaşıtım değil. <laughs> 30, 35, 40, 45 Çinli bir ekip var. Tabii güzel insanlar da abi frekanslar çok başka. Böyle ya film gibi bir ekip. Keza burada da yine noodle var. Makarna 15.000 kip. Ne kadar ediyor? Aşağı yazarım. Hesaplayamadım şimdi. Keza bunlar her şeyi kurutuyor, böyle seviyorlar. Deniz şeylerini, deniz yemeklerini kurutuyorlar. Bunların fiyatları da uygun. Yani şöyle söyleyeyim size. Sigara fiyatı dediğim gibi 9000 kip, 8000 kip inanılmaz ucuz. Sigaranın daha uygun olduğu bir ülke görmedim abi. Vietnam'a gideceğiz buradan sonra. Belki orada olabilir. Vietnam giden herkes dünyanın en ucuz ülkesi diyor. Oraya da bakacağız. Şimdi başka alkol ne var? Evet, bunlar güzel alkol çeşitleri. 47.000 kip. Sizin bilebileceğiniz. Keza Tayland viskileri var, Japon viskileri. Tayland'ın çok ünlü viskileri var. Değişik tatlar. Burada Laos'ta şey bulabilirim. Bu yılan akrep viskileri. Belki daha önce görmüşsünüzdür. Onu gösterebilirim size. Onun dışında bu meyveyle ilgili düşüncelerinizi aşağıya yazın. Meyve deneyelim mi? Hangi meyveleri istiyorsunuz? Merak ettiğiniz meyve var mı? Belki şu an gözümden kaçan bir şey vardır. Bu meyvelerin bazılarına ben de tadına bakmadım. Merak ediyorum. Birlikte deneriz, bakarız. Bak. Jujube. Ne olduğunu bilmiyorum. Hiç fikrim yok. İlginç. Bak şöyle yumurta. 10 tanesi. Neyse aşağı yazarım tanesinin fiyatını. Şimdi bu akşam marketine gidelim. 6 tane Carlsberg abi 95 bin. Ülkenin en büyük sorunlarından bir tanesi komünist olmaları. Ya bendeki sorun yok abi. Benim komünistlerle bir sorunum yok. Ama görüyoruz yani ülke gelişemiyor, özel sektör yok. Dışarıdan ülkeler yatırım yapmak istemiyor buraya. Yatırım yapamıyorlar. Laos'ta insanlar bu arada Taylandlılardan farklı gözüküyorlar. Şimdi nasıl anlatacağım bilmiyorum. Biraz daha koyu tenliler. Biraz daha koyu tenliler. Burada Fransız sömürgesi olduğu için geçmişte Fransız mimarisi var bazı yerlerde, hala var. Keza Fransız yemekleri bazı yerlerde var, bayağı yapılıyor. Fransız yemekleri genel anlamda yapılıyor burada. Buranın yerel yemeklerinden bazıları Fransız şeyleri.
Tayland'da da vardı bu. Onun dışında fark ettiğim bir şey daha, bu ilginç bir şey. Abi çok fazla Bangladeş, Hindistan, o ülkelerden insan var burada. Geçen gün bir tane restoranta gittim. Hindistan restoranına, Hindistan yemeklerini özledim. Bu arada Hindistan videolarını izlemediysek de izleyebilirsiniz. Hindistan videoları aşırı keyifliydi. Hindistan'ı özledim. Ne diyordum ya? Çok fazla Hindistanlı var. Burada bir Hindistanlı Bangladeş popülasyonu var. Çünkü burada iş yapmak çok basit. Bakın bu çok güzel bir tatlı. Müthiş bir tatlı. Bunu Tayland'da denemiştim bir videoda. Keza tavuklar. Abi videodan sonra alacağım bunlardan. Yani şimdi şöyle. Eğer böyle çok bir yurt dışı tecrübeniz yoksa, yani yurt dışındaki yemek kültürüne alışmak diye bir şey var bence abi. Benim midem şu anda çok farklı şeyler yediği için yani ben hiçbir şekilde bir korkum yok, çekincem yok. Her şeyi yiyorum, bulduğum her şeyi yiyorum. Bak böcek var tekrardan. Ya bulduğum her şeyi yiyorum, zehirlenmiyorum. Abi tatlar da çok güzel. Eğer ilk defa çıkıyorsanız, geliyorsanız, keza bu Tayland için geçerli. Lütfen dikkatli olun. İlk birkaç gün, ilk birkaç hafta çok dikkatli olun. Bir anda zehirlenebilirsiniz. Tabii herkesin midesi farklı, orası ayrı. Ama bir süreden sonra alışıyor artık. Benim midem alıştı şu anda. Böyle deyip zehirleniyormuşum var ya, ne gülerim. Bunlar elime. <laughs> Sabari. Bizim lokma tatlısı gibi bir şey herhalde bu da. Deneyelim mi bir şeyler abi? Ha? Deneyelim bir şeyler. Şimdi bakalım. Aha. Böyle patates topları ama canım hiç patates istemiyor şu anda. Bir sürü opsiyonumuz var burada. Bu Güneydoğu Asya'da, Tayland'da, Laos'ta, keza Vietnam'da, Kamboçya'da da var. Bu tarz akşam gece marketleri, yemek marketleri çok ünlü ve çok uygun ve lezzetli. Gerçekten lezzetli. Keza bu da bir tatlı. Keza ahtapot böyle. Wow. Birçok çeşit turşu var burada da bak. How can I get what, like one piece, one piece?
I want one piece. This one. One piece 6,000. Okay. Abi şu denemek. Şu tadımlık alalım. Daha akşam yemeği yemedim. This one, yeah, this one. Okay. One, yeah. Which one is good? Which one is better? This one is good. Okay, and this one. One. Deneyelim abi. Şöyle. Sushi. Bakalım sokakta yediğimiz sushi'nin tadı nasıl olacak? Şöyle şu şekilde. Tadı epey güzel. Bizim Türkiye'de yediğimiz şeyler acı değil. Ben size söylüyorum. Buradaki acı başka bir acı. Keza bu da şöyle göstereyim. Bu da bir sushi. Değişik. Sabadi. Hello, how much is one piece? 10,000. What do you put inside?
Yeah. Vanilla, chocolate, strawberry, blueberry.
Okay, one chocolate please. Abi, o videoyu hatırladınız mı? Tantanla. Bazı şeylerin fiyatları aşırı uygun. Bazı şeylerin fiyatları çok pahalı. Mesela su sigaradan daha pahalı. Ben size öyle söyleyeyim. Su sigaradan daha pahalı. Şimdi bunu da deneyelim. Çok güzel bir şeye benziyor. Aman Allah. Muazzam. Bu şehirdeki hosteller de çok ucuz. 3 dolar, 4 dolar. Ama komik bir şey söyleyeyim size. Bu şehir ülkenin en pahalı şehri. Vientiane ülkenin en pahalı şehri. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle beni Vang Vieng'de göreceksiniz oraya otostop çekerken. Abi o şehirde 1 dolara, 2 dolara hosteller var. Şaka gibi geliyor değil mi? Şaka değil abi. Yani burası Laos, Vientiane. Ben yapma Faruk. Laos hakkında elimden geldiğince bilgi vermeye çalıştım. Fakir bir halk. Ülkenin %20'si çok yoksul, açlık sınırının altında. Öyle söyleyebilirim.
Aynı zamanda bu ülkenin denize herhangi bir şekilde kıyısı yok. Bu ticaret açısından çok büyük bir eksi. Sadece karalarla çevrilmiş bir ülke. Ayrıca nüfusunun da az olması iş kolunu düşürüyor, azaltıyor. Diğer ülkelere kıyasla. Yani Laos mağdur bir ülke. Bu insanlar mağdur insanlar. Savaş mağduru. Vietnam Savaşı'nda olmamalarına rağmen çok ciddi bir yıkıma maruz kaldılar. Ne yazık ki. Bu ülkede Tayland'da olduğu gibi böyle çok ciddi bir eğlence endüstrisi yok. Keza buranın konuşulan dili de Tay diline yakın, Tayland diline yakın. İnsanlara bir şeyler göstermeye çalışıyorum. Keza kendimi dünyayı tanımaya çalışıyorum. Kendimi tanımaya çalışıyorum. Değişik tecrübeler ediniyorum. Değişik şehirler, ülkeler. Bakın ne kadar garip bir şehir değil mi? Her şehir aslında bana başka bir ülkeymiş gibi geliyor artık. Her şehrin başka bir hikayesi var. Her şehrin başka bir doğası, başka bir popülasyonu. Bu şekilde yani. Neyse. Abone olmayı unutmayalım. Instagram'da çok aktifim. Instagram'da takip edebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.